Zor bir dönemden mi geçiyorsun? Kalbin sıkışıyor, içinden çıkamıyor musun? Bil ki Allah bu haline sessiz kalmadı. Çünkü bu surede sana gönderdiği bir mesaj var. Umut. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul. Ancak Rabbine yönel ve yalvar. Bu sureyi kalbi sıkılan bir kardeşinle paylaş. Belki onun da bir inşiraha ihtiyacı vardır. Bu sureyi her gün okumak kalbini hafifletir. Stres, kaygı, karamsarlık, hepsi yavaşça çözülür. Unutma, İnşirah suresi bir anahtar gibidir. Her gün oku. Rahatladığını hissedeceksin. İçeriğin devamı için takipte kal.